Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda farklı bütçeler için laptop önerileri yapacağım. beş bin liradan başlayıp elli bin liraya kadar onlarca farklı laptop modelini listeledim ve bu videoda önerdiğim modellere birlikte göz atacağız. Bu seriye bayağı uzun bir ara vermiş oldum. En son videonun üzerinden belki iki sene bile geçmiş olabilir ama özellikle bu dönemde çok fazla laptop modeli sorusu geldiği için ben de tekrardan böyle bir video yapmak istedim ve eğer ilgi gelirse tekrardan farklı bütçeler için laptop ve telefon öneri videoları yapmaya başlayabilirim. O anlamda da sizlerin desteğini bekliyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip yorumlarda desteğinizi gösterirseniz çok sevinirim. Benim bu videoda bahsedeceğim modeller ve daha fazlasını videonun açıklama kısmındaki linkte bulabileceksiniz. Hepsi burada üzerinden bir liste oluşturdum ve hem videoda bahsettiğim hem de diğer önerdiğim modelleri güncel olarak o listede topluyorum ve o listeyi de sık sık güncelleyeceğim. Yani bahsedeceğim ürünlerin güncel fiyatını öğrenip satın almak için videonun açıklama kısmındaki linke göz atabilirsiniz. Şimdi gelin ilk modelimizle videoya başlayalım. İlk olarak en uygun fiyatlı modelimizle başlayacağım. Liste aşağıdan yukarıya doğru gidecek ve bu videoda biraz da özellikle şu konuya değinmek istiyorum. Üniversite sınav sonuçları açıklandı ve hem lise hem de üniversite öğrencileri okulda kullanabilecekleri uygun fiyatlı modeller arıyorlar. Hem macbook hem de Windows tarafında bu videoda bahsedeceğim modellerde bu konuya da değineceğim. İlk olarak listemizdeki en uygun fiyatlı ve temel özellikleri sunan laptop Lenovo ideapad bir. Şu anda bu ürünün güncel fiyatı beş bin beş yüz altı bin lira arasında ve Intel Celeron işlemci kullanıyor. dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir depolama alanına sahip. Aslında en basit senaryolar için kullanabileceğiniz bir ürün. Yani internetten dizi film izlemek, webde gezinmek vesaire bu laptop için gayet okey. Yeri geldiğinde ofis programlarını vesaire de kullanabilirsiniz ama hani okuldaki tüm işlerimi bununla halledeyim, tüm gün kullanayım vesaire çok iyi bir deneyim alamayabilirsiniz açıkçası. Ama fiyatına baktığımızda şu anda beş bin lira herhangi bir teknolojik aleti pek bulamayacağınızı düşünürsek bu ürünü listeye eklemek istedim. Yani laptop için ayırabileceğiniz bütçe bu seviyelerdeyse ve bu fiyat bandında bakacağınız eski modeller yerine e, Lenovo'nun ideapad bir modeline göz atabilirsiniz. Bütçeyi biraz daha arttırıp on bin lira seviyesine geldiğimizde burada artık daha fazla alternatifimiz var tabii ki. Yine benim burada Lenovo tarafında önerebileceğim bir model olacak ama ondan önce şu an güncel olarak dokuz bin beş yüz liralık bir fiyatı olan H P'nin iki yüz elli beş G dokuz modeli var. Bu arada bu model isimleri de çok fazla değişiklik gösterebiliyor. Yani aynı markada aynı özellikleri sunan farklı isimlendirmeler de olabiliyor. O yüzden benim bu bahsettiğim modelleri ve detaylı özelliklerini açıklama kısmındaki linkten inceleyebilirsiniz. A M D'nin Ryzen dokuz beş bin altı yüz yirmi beş U işlemcisiyle geliyor. sekiz gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D var. on beş nokta altı inç boyutunda Full H D bir ekrana sahip. Bu laptopta okul ve günlük işleriniz için aktif kullanabileceğiniz bir model. Yani biraz önce bahsettiğim ideapad bir modeline nazaran ofis uygulamalarını bayağı sorunsuz şekilde rahatça kullanabilirsiniz. sekiz gigabayt RAM şu anlık bu iş için de fazlasıyla yeterli. Yani eğer bir mühendislik öğrencisi değilseniz veya okulda kullanmanız gereken böyle zorlayıcı programlar yoksa kullanacağınız temel uygulamaları çalıştırabilir. Webde veya ofiste gayet akıcı bir deneyim sunar. Bununla birlikte çok oyun oynamak istiyorsanız C S G O, LoL gibi oyunları da çalıştırabileceğiniz bir laptop. on bin liraya yakın bir bütçeniz varsa H P iki yüz elli beş G dokuz modeline göz atabilirsiniz. Aynı bütçe içerisinde bir modelden daha bahsedeceğim ama ona geçmeden önce bu videonun sponsoru olan Mcdodo'nun bir kampanyasından bahsetmek istiyorum hızlıca. Şu anda elimde gördüğünüz bu powerbanklerden bir tanesi yirmi bin, diğeri ise tam otuz bin miliamperlik bir kapasiteye sahip ve en acil durumlarda yanınızda kullanabileceğiniz veya seyahatlerinize götürebileceğiniz aslında çok yüksek kapasiteli powerbankler.
Üzerinde şarj durumunu görebileceğiniz bir göstergesi var ve iki tane de U S B Type A çıkışı var. Buradaki bağlantı noktaları üzerinden on wattlık bir çıkış sağlayabiliyor ama aslında bu powerbank'in iddiası hızlı şarj değil. yirmi bin ve otuz bin miliamper seçenekleri sayesinde dışarıda tabletinizi ve laptoplarınızı aktif kullandığınız süre boyunca kapanmadan kullanmanızı sağlayabiliyor. Özellikle ben macbook ve iPad'im için bir süredir kullanıyorum ve Windows tarafında da Type-C üzerinden şarj olan tüm laptoplarda kullanabilirsiniz. Bu modellerin bir de on bin miliamper olanı var ki bütün yaz boyunca bu powerbanklerde bir alana bir bedava kampanyası var. Ürünlere ulaşmak için de videonun açıklama kısmına göz atabilirsiniz. Şimdi gelin bir sonraki modelimizde videoya devam edelim. Sıradaki modelimiz Lenovo ideapad üç. ideapad bir biraz daha uygun fiyatlı kalıyor ama ideapad üç günlük işleriniz için kullanabileceğiniz harika bir laptop. Sunduğu donanım özelliklerinin yanı sıra benim test etmekten memnun kaldığım bir ürün olmuştu. Güzel kullanım kolaylıkları var. Hem tasarım anlamında hem de klavyesi vesaire beni fazlasıyla memnun etmişti. Yani okul ve günlük kullanım kategorisine sokabileceğimiz bir laptop ve yine aynı H P'de olduğu gibi basit oyunları oynatabiliyor. Bu modelin donanım özelliklerini saymayacağım çünkü ideapad üç o kadar geniş bir seri ki aslında hem Intel işlemcili hem A M D işlemcili ve birçok farklı versiyonu var. ideapad üç var, ideapad üç Slim var vesaire. dokuz on bin liradan başlayıp on beş bin liranın da üzerine çıkan versiyonları var. ideapad üçün birden fazla konfigürasyonunu listeye ekledim. Oradan göz atabilirsiniz ama kesinlikle benim on bin liralar bandında önereceğim bir laptop. Sıradaki laptopumuzsa M S I'dan. Listeyi hazırlamak için ürünlere bakarken M S I Modern on beşin ciddi bir indirime girdiğini gördüm ve benim bayağı dikkatimi çekti açıkçası. Çünkü normalde on yedi bin liralar bandında olan bir ürün hepsi burada da bir satıcıda on iki bin beş yüz liraya inmiş. Arada çok ciddi bir fark var ve diğer web sitelerine de baktım. Hepsinde on yedi bin liralık bir fiyatı var ama on iki bin beş yüz lira böyle bir ürün için harika bir fiyat bence. Tabii yine video izlediğiniz tarihe göre bu fiyatlar değişiklik göstermiş olabilir veya kampanyalar bitmiş olabilir. O yüzden yine en güncel bilgiyi açıklama kısmındaki linkten alabilirsiniz. İçerisinde A M D Ryzen beş yedi bin beş yüz otuz U işlemcisi yer alıyor. Yine sekiz gigabaytlık bir RAM ve beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D'si var. Yine on beş nokta altı inçlik Full H D çözünürlüğünde bir ekranımız var ve e, cihaz genel olarak tasarım anlamında da bence premium bir duruşa sahip. Bu ürünün de yine birçok konfigürasyonu var. Intel işlemcili olanı var, RAM'i daha yüksek olanı var vesaire ama benim bahsettiğim bu sekiz gigabayt RAM ve A M D işlemcili model on iki bin beş yüz liraya bence çok mantıklı bir ürün. Fiyatı tekrar yükselirse bilemiyorum ama bu ürünü benim bu listeye eklememin en önemli sebeplerinden bir tanesi güncel fiyatı. Bu bütçelerde bulabilirseniz yine alınabilecek bir model. Ve bütçeyi biraz daha arttırıp yirmi bin lira seviyesine geldiğimizde burada benim önerebileceğim en mantıklı modellerden bir tanesi Huawei MateBook D on altı. Özellikle okul ve iş için kullanacağınız durumlarda Huawei laptopları ben çok kullanışlı buluyorum ve Huawei MateBook D serisinde daha fiyat performansa odaklanan cihazlar görürüz ve içerisinde Intel Core i beş on iki bin dört yüz elli H işlemcisi var, on altı gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D'si var. Yine bu modelin de farklı fiyatlarda birçok farklı konfigürasyonunu bulabiliyorsunuz ama on altı inçlik kocaman ekranı, performansı, kullanım kolaylığı vesaire Huawei'nin ürünlerini ben fazlasıyla beğeniyorum ki kanalımda zaten Huawei laptoplarını incelemesini belli aralıklarla paylaşıyorum. Bu fiyat bandında benim önerebileceğim ürün Huawei MateBook D on altı. Şimdi sıra geldi MacBook'lara. Tabii ki listede sadece macbook değil, daha farklı modellerimiz de var ama yirmi beş bin liraya geldiğimizde artık ilk olarak karşımıza M bir işlemcili MacBook Air çıkıyor.
Burada şöyle bir detay vermek istiyorum. Şu anda ben Hepsiburada'daki fiyatlara baktığımda Apple'ın kendi sitesiyle arasında çok ciddi bir fark var. Mesela şu anda Apple'ın kendi sitesinde elli bin liranın da üzerine satılan baz model M üç MacBook Air'i Hepsiburada da kırk bin liraya bulabiliyorsunuz. M bir ve M iki için de bu geçerli. M bir MacBook Air'e baktığımızda şu anda yirmi altı bin liralık bir fiyatı var ve eğer bir iPhone kullanıcısıysanız ve okul ve iş için bir laptop arıyorsanız kesinlikle MacBook'a göz atabilirsiniz ki M bir MacBook Air şu anda performans anlamında her türlü beklentinizi karşılayacak bir cihaz. Yani profesyonel video kurgu, üç boyutlu animasyon, render vesaire işler yapmıyorsanız M bir MacBook Air'in performansı her türlü beklentinizi karşılar. Sadece günlük kullanım için değil, mesela mühendisler de birçok uygulamayı, hatta bu Windows emülatörlerini e, MacBook'larda çalıştırabiliyor ve bunun için M bir MacBook Air bile yeterli oluyor. O taraftaki programlara dair çok net bilgim yok ama e, çevremde de gördüğüm birçok arkadaşım M bir MacBook Air kullanarak bu programları rahatlıkla çalıştırabiliyor. Eğer Intel işlemcili eski bir MacBook kullanıyorsanız ve bir yükseltme yapacaksanız kesinlikle M bir MacBook Air'i düşünebilirsiniz. E, bu bütçelerde tabii. Bütçeniz daha yukarı çıkıyorsa M iki veya M üçe de bakabilirsiniz ama M bir MacBook Air de şu an bu fiyatta bence çok iyi bir performans sunabiliyor. Ben de bir seneden fazla M bir MacBook Air'i aktif olarak kullandım ve tüm video işlerimi o laptopta yapabiliyordum. Okul ve günlük kullanımım için de yine MacBook çok pratik. Özellikle bir iPhone veya iPad'iniz varsa aralarındaki uyum işlerinizi çok kolaylaştırıyor. Okuldasınız veya iştesiniz diyelim, telefonda yaptığınız bir işi direkt laptopa taşıyabiliyorsunuz. Oradan kopyaladığınızı oraya yapıştırıyorsunuz. AirDrop'la dosya transferi vesaire işlerinizi çok kolaylaştıracak. O yüzden bu listedeki favorilerimden bir tanesi fiyatı dolayısıyla M bir MacBook Air. Tabii ki M iki MacBook Air'i de sizlere önereceğim ama ondan önce araya bir model giriyor. yirmi sekiz bin liralık fiyatıyla Lenovo L O Q on beş. Yine benim bu fiyat bandında Windows tarafındaki favorim kesinlikle bu cihaz. Lenovo L O Q on beş aslında oyun odaklı bir bilgisayar ve sunduğu özelliklere baktığımızda yirmi sekiz bin liralık fiyatı bence çok başarılı. Çünkü içerisinde on üçüncü nesil Intel Core i beş işlemci var, on altı gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt S S D ve R T X dört bin elli ekran kartına sahip. Yine bu modelin de farklı konfigürasyonlarını bulabiliyorsunuz ama bu fiyatta alacağınız bu cihaz piyasadaki her türlü oyunu rahatlıkla akıcı şekilde oynatabilecek durumda ve hem çok fazla oyun oynuyorsanız hem de oyun için kullandığınız bilgisayarı okul veya işlerinizde de kullanmak istiyorsanız Lenovo L O Q on beş bu anlamda tavsiye edebileceğim bir model ki kanalımda bu ürünün detaylı bir inceleme videosu da mevcut. Eğer daha fazla bilgi almak isterseniz o videoda göz atabilirsiniz. Sırada M iki işlemcili MacBook Air var. Yine güncel olarak alabileceğiniz çok mantıklı modellerden bir tanesi. M bir işlemciyi fiyatı dolayısıyla tavsiye ettim ama biraz daha bütçenizi arttırabiliyorsanız otuz üç otuz dört bin liralara geldiğinizde M iki işlemcili MacBook Air'i almanız mümkün. Tabii bu bahsettiğim fiyat on üç inçlik model için geçerli ama M iki işlemcide bir on beş inç seçeneğiniz de var. Yani bu bilgisayarı daha büyük ekranlı olarak da tercih edebiliyorsunuz. M bir MacBook Air'e göre sadece performans değil, tamamen bir tasarım değişikliği yapıldı ve çok güzel bir kasası var. Ekran çerçeveleri daha inceldi, kasa artık daha güzel vesaire. Bununla birlikte M bire nazaran bayağı bir donanım farkı da yer alıyor. Yani bu fiyatlara çıkabiliyorsanız ve yine biraz önce M bir işlemci için saydığım gereksinimler, yani okul için kullanmak, iş için kullanmak vesaire M iki MacBook Air'i kesinlikle önerebilirim. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Artık son iki modelimiz kaldı. Bunlardan bir tanesi yine bir oyun bilgisayarı. otuz beş bin liralık fiyatıyla H P Victus on altı. Yine benim de daha öncesinde inceleyip oldukça memnun kaldığım cihazlardan bir tanesi ve şu anda bu fiyata on dördüncü nesil Intel i beş işlemci, on altı gigabayt RAM, bir terabayt S S D ve R T X dört bin altmış ekran kartı. Bu arada biraz önce bahsettiğim Lenovo L O Q on beş modelinin biraz daha yüksek konfigürasyonunu da yine bu fiyatlara bulabiliyorsunuz. Aslında kafa kafaya modeller ama H P Victus on altıda yine oyun tarafında benim kesinlikle tavsiye edebileceğim bir model. Performansının yanı sıra malzeme kalitesi, ekran gibi konularda benim beğendiğim bir model. Onunla ilgili de daha detaylı bilgiye yine inceleme videomdan ulaşabilirsiniz. Listeyi yavaştan bitireceğim ama burada son olarak M üç MacBook Air'e de değinmek istiyorum. MacBook alacaksanız aslında aynı özellikler geçerli. Yani M üç MacBook Air yine diğer MacBook'ların yapabildiğini biraz daha iyi şekilde yapıyor ve bütçenizi yükseltebiliyorsanız M iki veya M üç sizi daha uzun yıllar götürür. Özellikle M üç MacBook Air şu anda alabileceğiniz en güncel MacBook ve bununla birlikte yani yıllarca sorunsuz şekilde kullanabileceksiniz. O yüzden bahsetmek istedim ve biraz önce MacBook'lar için bahsettiğim detaylar yine bu model için de geçerli. Son olarak yine kırk üç kırk dört bin lira bantlarında Huawei MateBook on dört modeli var ki bu model aslında tam bir MacBook rakibi. Yani bir MacBook'ta yapabileceğiniz çoğu işi aslında bu laptopta da yapabiliyorsunuz ve burada sizin Mac mi almalıyım, Windows mu almalıyım sorusuna cevap vermeniz gerekiyor ama hani bu fiyat bandında tamamen iş ve okul için kullanabileceğiniz, oyun odaklı olmayan, kolay taşınabilir bir laptop arıyorsanız yine yakın zamanda detaylı incelemesini yaptığım bir laptop, çok hafif bir kasaya sahip, Intel i yedi işlemcisi, on altı gigabayt RAM, bir terabayt S S D gibi çok güzel özellikler sunuyor. MacBook tarafındaysa şöyle bir handikap var. Benim bahsettiğim fiyatlar çok iyi. Mesela M üç MacBook Air'e tam kırk bin liraya ulaşabiliyorsunuz veya M iki MacBook Air'i otuz üç otuz dört bin liraya alabiliyorsunuz ama bu fiyatlar baz model için geçerli. Yani sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt hafıza için geçerli ama Apple tarafında bu konfigürasyonları yükseltmek istediğinizde fiyat aşırı derecede artıyor. Windows'ta pek böyle bir durum mevcut değil. Hatta bazı laptoplara sonradan RAM veya S S D eklemesi bile yapabiliyorsunuz ama MacBook'ta iki yüz elli altı gigabayt olan hafızayı bir terabayta çıkarmak istediğinizde arada on bin lira bile fark oynayabiliyor. Mesela ben şu anda aktif olarak beş yüz on iki gigabaytlık bir MacBook kullanıyorum ve bunun yanında birçok dosyamı S S D ile tutuyorum. Büyük boyutlu dosyalarımı MacBook'ta tutmak yerine harici bir S S D kullanıyorum ama eğer bir Windows bilgisayar alırsanız bu fiyat bandında bir terabayt depolamaya daha rahat ulaşabilirsiniz. Bunun gibi detaylara kullanımınız çerçevesinde karar vermeniz gerekiyor. Benim bu videoda bahsedebileceklerim bunlar. Biraz uzun tutmuş olabilirim ama detaylı bir liste yapmak istedim ve umarım bu modeller işinize yarar ve bunun dışında her türlü laptop modeli veya videodaki modellerle alakalı sorularınızı benim de yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Tekrardan hatırlatayım, bu videoda bahsettiğim tüm modeller ve daha fazla öneri için videonun açıklama kısmındaki linke gidebilirsiniz. Benim bu videoda bahsedebileceklerim bunlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.